Arkadaşlar, bugün gecikmeli tavan lambası uygulaması yapacağız. Bunun için röle takacağız. Bunun için de Tofaş'larda kullanılan Ünüvar marka tavan lamba rölesi kullanacağız. Bunun üzerinde 85-86 gibi ibareler yazmıyor. Orijinal ürün olduğu için ben size sadece yerlerini göstereceğim. Aynı şekilde bağlarsınız. Şimdi şu Ünüvar marka yazı üste gelecek şekilde şöyle tuttuğunuz zaman şu gördüğünüz tepedeki şu ilk kablo kontaktan gelen artı arkadaşlar. Onun sol tarafındaki diğer kablo direkt artı. Şu gördüğünüz siyah bağladığım kablo şase kablosu. Şu ortada ve altta kalan iki tane kablo var arkadaşlar. Bunlar kapı switch'inden ve tavan lambasından gelen kablolar. Şimdi normalde bu sistem nasıl çalışır? Kapı switch'inin üzerinde eksi vardır. Siz kapıyı açtığınız zaman switch'teki eksi tetikler ve tavan lambası yanar. Şimdi bir de tavan lambasını söktüğünüzde 3 tane kablo gelir. Bu kablonun biri artı, biri eksi, diğeri de switch'ten gelen eksidir. Tavan lambasından switch'e gelen eksi hattı ortadan kesiyoruz. Alttaki kabloyu switch'ten gelen kabloya, üstteki kabloyu da tavan lambasına giden kabloya bağlıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar uygulamasını gösteriyorum. Şimdi şu yazılı kısım gene üste bakacak şekilde. Yazılı kısma doğru bakan ilk kablo şu gördüğünüz, ben kontaktan aldım. Kontak sigortasından artı. Merkezi kilidi olan araçlar bunu merkezi kilidin artısına da bağlayabilir. Kilit açıldığında tavan lambası yanar o zaman arkadaşlar. Onun yanındaki kablo direkt artı aldım aküden arkadaşlar. Siyah zaten biliyorsunuz eksi. Şimdi şu ortadaki kablolar kaldı. Ortada, tam ortada ve altta olan. O da arkadaşlar tavan lambasından gelen kablo var demiştim. 3 tane. Bir tanesi de onların içinden eksiydi. Artı var, eksi var, bir de switch'e giden eksi var arkadaşlar. Bu üçlü kablonun içinde. Biz şimdi ne yapıyoruz? Switch'e gelen kablo var. Bakın bu switch'ten iki tane kablo çıkıyor. Şu switch tarafındaki eksiği kesiyoruz. Bakın switch tarafındaki eksiği kesiyoruz. Rölenin en altındaki kabloya bağlıyoruz. Diğer ucunu da, yani lambaya giden ucunu da rölenin ortasına bağlıyoruz. Bakın böyle bastığınız zaman lamba yanıyor. 30 saniye sonra da lamba sönecek arkadaşlar. Bu tetikleme şeması bu şekilde.